Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir alışveriş vlogu çekeceğim. Biliyorsunuz uzun zamandır video gelmiyordu. Okul vardı, sınavlar vardı. Bu nedenle videolar çokça gelmiyordu. Ama artık sömestr tatiline girdik. Ve ben bu sömestr tatili boyunca, yani 15 gün boyunca video çekmeye ve videoyu YouTube'a yüklemeye çalışacağım. O zaman alışveriş zamanı. Evet, şu anda alışveriş merkezine gidiyoruz. Orada başlatırım o zaman. Görüşürüz. Evet, şu anda alışveriş merkezine geldik. Ve şimdi ilk olarak bir kozmetik mağazasına giriş yapacağız. Kozmetik mağazasındaki alışverişim bitti. Ve şimdi bir kıyafet mağazasına gideceğim. Kozmetik mağazasından birkaç ihtiyacım vardı. Onları aldım. Şimdi kıyafet mağazasına doğru ilerliyorum. Şu an kafam kopmuş durumda ve çıkaramıyorum.
Bu çok güzel. Ve bunu alıyorum. Arkadaşlar bir ayakkabı seçtim. 3 tane de tişört seçtim. Onları deneyeceğim tabii ki de. Ama ben bu ayakkabıyı çok sevdim. Kesinlikle alacağım gibi gözüküyor. Hadi o zaman. Şimdi çoraba ihtiyacım var. Bir de çoraba bakalım. Bunu aldım. O zaman şimdi deneme kabinine gidelim. Gel giyineceklerimi buraya dizdim. Şimdi giyinip geliyorum. Evet, şimdi bunu giydim. Birazcık uzun oldu ama yine de alacağım bunu. Da öbür kıyafetime geçtim. Ben bunu çok beğendim ve arkalarında da desen var. Tabii gösteremeyeceğim şimdi. Çünkü kamerada dönecek. Şöyle arkalarında da hayvanların resmi var tekrardan. Yani ben bunu beğendim. Bakalım öbür ürünümüze geçelim. Evet, öbür kıyafetimize geçtik. Bunu da çok beğendim. Tabii bir yaş daha büyüğünü alacağım. Bu 10-11, 11-12'sine alacağım. O zaman kasada görüşürüz. Kasada görüşürüz dedim ama ayakkabıyı unutmuştum. Şimdi bu 36 numara olduğu gibi. Şimdi 35 küçük geliyor, 36 da büyük geliyor. Anlamadım hangisini alsam ama sanırım 36'yı alacağım. Çünkü küçük olmasındansa büyük olması daha iyi. O zaman normal ayakkabımı giyeyim. Evet, biz kabinden çıktık ve şöyle sepetimizin içinde alacaklarımız var. Ve şimdi kardeşime bakmaya geldik. Bebek reyonundayız. Çok tatlı şeyler var. Sizlere de göstereyim bunları hemen. Arkadaşlar ben bunu ve bunu çok beğendim. Ama annem gereksiz olduğunu düşünüyor. Aslında ben çok beğendim. Almak istiyorum. Fiyatları da çok uygun ama annem hala gereksiz olduğunu düşünüyor. Her neyse, yapacak bir şey yok artık. Umarım bir gün bunları alabilirim. Ne yapalım artık? Annem hala kabul etmiyor. Olamaz. Her neyse. Elveda dostlarım. Elveda. Takamadım. <laughs> O da beni istiyor. Her neyse. Biz şu anda daha kasada işlemi yapmadık. Çünkü daha bir şeylere daha bakıyoruz. Öyle bakalım. Kasadan çıkınca başka bir mağazaya gideceğiz. O zaman orada da video çekeceğim. Sıradayız. Kasa sırasında bekliyoruz.
Evet, şimdi alışverişimizi tamamladık. Kasada da ödedik eşyalarımızı. Ve şimdi başka bir mağazaya gideceğim ve son anda arkadaşlar istediğim şapkayı alabildim. Şimdi artık Defacto mağazasına gideceğim. Bakın. Arkadaşlar defacto dedim ama Penti'ye geldim. Bu nasıl bir şey? <laughs> Çok tatlı çoraplar var. Bakın. Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlar kapalı oluyor ama yorumlar açık olduğu zaman hani video ilk attığımda yorumlar açık oluyor. Siz o zaman bana video fikirleri atarsanız çok sevinirim çünkü aklıma bir türlü video fikri gelmiyor. Şimdi Defacto'ya ışınlanacağım. Çok güzel. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Sıkılmaya başladım. Acaba bundan mı alsam? Şu anda Defacto'dan çıkıyoruz. Çıktık. Defacto'dan bir şey bulamadık. Yani bulsak da hakkım dolduğu için alamadım. Bu hakkımı sonraya saklıyorum. Sonra ilk işim, bir dahaki geldiğimde ilk işim Defacto'dan o tişört almak olacak. Annemi kaybettim. Evet, annem göründü. Ve arkadaşlar az önce gösterdiğim çorap 10 liraydı. Fazla mı az mı bilmiyorum. Bakalım. Neden herkes bana tek tek bakıyor? Bu arada şu an Boyner'deyiz. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla Boyner dedim ama Deichmann'dayız. Ben artık yorulduğum için oturuyorum. Ay, arkadaşlar bu arada ben ilk defa tek başıma video çekiyorum. Genellikle ablam çekiyor. Genellikle değil, her zaman ablam çekiyor. Zaten kaç tane videom var ki? Ablam çekiyor ve ablam yardım ediyor ama şu anda tek başıma çektiğimden dolayı ben yani çok güzel olmayabilir. Şu an Deichmann'dan da çıkıyoruz. Artık eve gitmek istiyorum gerçekten. Arkadaşlar ve video atmamamın en genel sebebi de şu. Ben 1000 aboneyi bekledim. 1000 abone olacağımıza inandım. 980 abone oluyoruz. 950'ye iniyoruz. 990 oluyoruz. 10 abone kalıyor. 10 kişiye kalıyor ve tekrardan 940'a iniyoruz. Arkadaşlar lütfen artık 1000 abone olalım. Lütfen. Gerçekten 1000 abone olunca videoları daha çok hızlandıracağım ve daha çok atacağım. Eğer bu video beğenilirse kendim de video çekmeye çalışacağım. <laughs> Bilmiyorum ama siz yine de beğenin. Beğenmeseniz de beğenin yani. Beğenin. Şu anda Boyner'deyiz. Ayakkabılara bakıyor annem. Ben de oturdum, yoruldum. Gratis'ten alışveriş yaptık. Elcw'dan alışveriş yaptık. Defacto'dan alışveriş yapamadık. Bakıyor şu anda annem bakıyor herhalde alacak bir şeyler kendine. Bakın.
Burada habire elimle böyle kapatıyorum ama sonradan geri açmıyorum. <laughs> Bunun için özür dilerim. Unutuyorum. İnsan unutabilir. Ne yapsın? Sıkıntıdan gerçekten de. Başta buraya gelmeyi çok istiyordum. Diyordum ki anne gel gidelim, gel gidelim, gel gidelim. Ama artık anne gel eve gidelim <laughs> diyorum. Gelen geçen bana baktığı için fazla video çekemiyorum. Video çekemiyorum ne ya? Fazla çekemiyorum. Şu an Boyner'den çıktık ve Madame Coco'ya doğru ilerliyoruz. Gerçekten bitmiyor alışveriş. <laughs> Evet, bitmeyen bir alışveriş vlogu olacak herhalde başlık. O zaman Madame Coco'ya da gidelim. Sonra lütfen eve gidelim. Burada 1000 aboneden sonra da bir soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. 1000 aboneyi yani 1000 aboneyi geçelim. Hem video gelecek hem soru cevap gelecek. Ben şu anda hiçbir sorularınıza cevap vermedim. Çünkü soru cevap videosunu bekliyorum. Ama o sorularınızın hepsi aklımda ve bütün yorumlarınızı da arkadaşlar görüyorum, okuyorum. Arkadaşlar şu an alışveriş merkezinden çıktık ve gece olmuş, benim haberim yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve eğer bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlar büyük ihtimalle kapalı olacak ama siz yine de ilk başta açık olursa oraya video fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öbür videolarda görüşürüz.